Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. İsmail Demir bombayı patlattı. Hizmete hazır. Bahsi geçen 150 km menzilli füzenin 230 mm çapındaki TRLG-230 olduğu değerlendirilmektedir. Daha önce Roketsan tarafından TRLG-230 lazer güdümlü topçu füzeleri için menzil bilgisi 70 km olarak açıklanmıştı. İsmail Demir, TRLG-230 dışında L-UMTAS lazer güdümlü tank savar füzesinin de menzilinin uzatıldığını Mart 2022'de CNN Türk'e verdiği röportajda açıklamıştı. TRLG-230 füzesi, geçmişte atışlı test faaliyetleriyle beraber kendini kanıtlamış olan TRG-230 füzesine lazer arayıcı güdüm kabiliyeti kazandırılması için 2020 yılı Mayıs ayı içinde çalışmalara başlandı. Roketsan tarafından pandemi sürecinde dinamik ve etkin bir çalışma örneği gösterilerek tasarım faaliyetleri kısa süre içerisinde tamamlandı ve prototip üretimleri Haziran ayında yapıldı. Sistem seviyesi testleri tamamlandıktan sonra Sinop Test Merkezi'nde atışlı test faaliyetlerinin gerçekleştirilmesi için 2020 yılı Temmuz ayı atış kampanyasına TRLG-230 füzesi dahil edildi. 2 Temmuz 2020'de yapılan ilk atış sonucunda TRLG-230 füzesi Karadeniz açıklarında olan hedefi vurarak ilk görevini başarılı bir şekilde tamamladı. 4 Temmuz 2020'de de daha zorlu koşullar altındaki ikinci defa hedefini başarılı bir şekilde vurarak operasyonel ve performans anlamında Roketsan ürün ailesinde yerini almaya hak kazandı. Temmuz 2020'de icra edilen atış kampanyasında Baykar tarafından üretilen Bayraktar TB2 SİHA'nın lazer işaretlemesi yaptığı hedef, lazer güdümlü 230 mm füze sistemi tarafından başarılı şekilde vuruldu. Lazer güdümlü 230 mm füze sistemi İHA ve SİHA'ların işaretlediği hedefleri karadan vurabilecek. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberlerimizde görüşmek üzere.